Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir uygulama keşfettim. Ve bu uygulamanın saniyede kulağınıza kaç dalga gönderdiğini seçebiliyorsunuz. Mesela şu an hiç göstermiyor çünkü durduruk. Şu an açtığımda saniyede kulağınıza sadece bir dalga gönderiyor. Bir dediğinizde bir dalga gönderdi. Eğer kulağınızın dibine tutarsanız şöyle bir ses elde edersiniz. Bakın. Kulağınızın dibine dayamanız lazım kendi hoparlörünüze. Yoksa olmuyor. Ee, bir dakika, hoparlör düştü. Şu an bir bakmam lazım. Tamam, çok bir şey yok. Bekleyin. Tamam, bir şey yok hoparlörde. Ee, şimdi sadece bir dalga düştür. Eğer kulağınızın dibine sokarsanız duyabilirsiniz ama bayağı bir sessiz ortamda. Bakın arkadan bir cızırtı var. Sonra vıcık vıcık diye bir ses geliyor. Ee, şu an şu an duyabiliyorsunuz. Bayağı kötü bir ses kulaklıkla dinlersiniz. Şu an dibine sokarsanız bip diye bir ses duyarsınız. Ee, kulaklıkla dinleyenler bence şuraya geçsin. Şu an elli dalga. Bekleyin. İnce ayar yapmak için şuradaki düğmeleri kullanacağım. elli dalgaya çekmem lazım bunu. Şu an elli dalga işte. otuz bir şu anda. Şu an dzz diye bir ses duyuyorsunuz büyük ihtimal. Ama yine kulağınızın dibine dayarsanız. Video bu kadardı. Bu arada uygulamanın ismi yukarıda yazıyor. Abim geldi, yavaştan bitireyim ben. <laughs>